Olay sabah saatlerinde Yazıören Köyü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Eray C yönetimindeki Gökçesu Belediyesi'ne ait 14 GB 175 resmi plakalı otomobil ana yola aniden çıkan bir araca çarpmamak için buğday ekili tarlaya uçtu. Gökçesu Belediyesi çalışanı sürücü Eray Cırıkoğlu bölgeden geçen vatandaşlar tarafından yaralı olarak otomobilden çıkartıldı. Durum 112 acil çağrı merkezine bildirildi. Olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından yaralı Eray C hastaneye kaldırıldı. Kaza yapan otomobili olay yerinden kaldırmak için bölgeye kurtarıcı çağrıldı. Kaza yapan otomobil çekici yüklendiği sırada motor kısmından alev alev yanmaya başladı. Olay yerinde bulunan jandarma ekipleri hemen yangın tüpleri ile yanan otomobile müdahale ederek yangını söndürdüler. O anlar saniye saniye görüntülere yansıdı.